Bilim iletişimi dediğimiz şey tam olarak ne? Yani incelediğimiz materyallere bakınca bu esasen bilimsel kavramları, bulguları, süreçleri o alanda uzman olmayan insanlara, yani genel kitleye anlaşılır, ilgi çekici ve tabii doğru bir şekilde aktarma işi. Bir makale yazmak da olabilir bu, bir festivalde sunum yapmakta, podcast kaydetmekte çok geniş bir alan.
Aslında burada işin ilginç yanı şu, bu sadece bir bilgilendirme faaliyeti değil, çok daha ötesi. Etkili bilim iletişimi devreye giriyor. Kamuoyunu doğru bilgilendirmek için korkuları gidermek, yanlış anlamaları düzeltmek ve en önemlisi bilimle toplum arasında sağlam bir güven köprüsü kurmak için şart. Adeta bir panzehir gibi yani bilgi kirliliğine karşı.
Peki bu bilgiyi aktarmanın yolları neler? Geleneksel yöntemler hala var sanırım. Gazeteler, TV.
Evet, onlar hala devrede. Gazeteler, televizyon belgeselleri, bilim müzeleri, sergiler. Ama kaynaklar asıl şeyi vurguluyor. Dijital platformları, bloglar, podcastler, YouTube, sosyal medya. Bunlar artık ne kadar merkezi bir rol oynuyor, değil mi?
Yani bu artık bir tercih meselesi değil, neredeyse bir zorunluluk haline gelmiş.
Aynen öyle. Artık bir zorunluluk. Dolayısıyla daha planlı, daha stratejik, daha profesyonel bilim iletişimi çabalarına ihtiyaç da artıyor. Yani iletişim araştırma sürecinin sonuna eklenen bir şey değil de onun ayrılmaz bir parçası gibi görülüyor artık.
Anladım, bu gerçekten iletişim ortamını değiştiren büyük bir adım. Ama tabii bu işin zorlukları da vardır mutlaka, değil mi?